Aa! Uf!
Ne oluyor be? Kulağım yandı.
Yok bir şey, yok bir şey. Çıkartıyorlar mı? Geliyorum hemen.
Sonuçlar açıklanıyor ya, çok heyecanlı.
Ya Ateş öyle bir hali mi var? Poğaçayla gitmiyorum fırça atmaya.
Dün beni bıraktın gittin ama.
Ya ama bugün geldim işte şimdi. Hadi. Böyle baş başa kalabileceğimiz bir yere gidelim. Orada öğrenelim sonuçları.
Ya benim işim var. Şimdi gideceğim.
Ya Ateş, bugün yeni hayatımızın ilk günü nasıl başlarsak öyle gider hadi. Hadi.
Ya kızım.
Ya hadi. Ay hadi bakalım inşallah. Bir dakika. Basmadan önce soruyorum. İstanbul çıkarsa kesin geliyorsun değil mi benimle?
Alara.
Ateş, sen inandırdın beni bu hayale ama.
Bizim para.
Ateş. Ateş sen söz verdin, ben İngiltere'ye gitmedim. Yoksa sen artık gelmek istemiyor musun benimle İstanbul'a?
İstiyorum.
Ateş, ben bu aşk için dünyayı karşıma aldım. Karavanlarda kalıyorum, evden kovuldum. Sen söyledin, ben de inandım. Yalan mı?
Doğru.
E o zaman?
Tamam bak hadi.
Ay çok heyecanlı bakıyorum. Bakıyorum. Allah! Ya Ateş, gidiyoruz, gidiyoruz aşkım. Ya! Hadi sen de bak.
Ya ben nereye bakayım kızım ya? Paralı okul okuyamam. Devlet okulda zaten kazanamam.
Ya bak, belki bir sürpriz olur. Hadi.
Yok sürpriz müpriz.
Ya tamam. Gidelim İstanbul'a, seneye benim sevgilim en iyi yeri kazanır.
Gir oraya.
Ha, yükleniyor.
Allah be, çok heyecanlı.
Neyse halin çıksın falin kelebek.
Benimki mi?
Evet, önce seninkini yazdım.
Yok. Kapat kapat.
Neden ya?
Ben tercih yapmadım ki.
E abi?
Onun çenesini mi çekeceğim şimdi Aslı?
Yalan mı söyledin yani?
Ben Bodrum'dan hiçbir yere gitmem. Sen seninkini aç hadi seninkini. Hadi bakalım. Hop, alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Aslı buraya, yumruk havaya. Aslı buraya, yumruk havaya.
Oh ya!
Kazanmışsın.
Kazanmışsın kız. Ya sıçratma, kusacağım.
Kazanmışsın.
Ay.
Kavuşmaya çok şükür.
Salak. Demek ondan sordu bugün ayın kaçı diye.
Ay.
Aslı bu puan ne?
Ne oluyor? Nereye kazandın?
9 Eylül sinema televizyon.
Şaka.
Evet. Ya. Yerim seni. Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Ev mi tutacağız şimdi? Ne zaman gidiliyor? Bu kayıt kuyut işlemleri ne zaman oluyor? Ev mi tutacağız kız sana? Ha? İzmir'de evimiz var artık. İzmir'de.
Ya evet, babam da İzmir'de ev tutayım diyordu. Oğlum ben daha dünün fırçasını yemedim.
Hafta sonları sendeyim Aslı.
Kelebek, gerçekten gideceğime bu kadar sevineceğini düşünmezdim.
Ya saçmalamasana. Git ki aramızdan birinin hayatı değişsin Aslı.
Ya Ateş nerede asıl? O ne yaptı?
O şeyde ya. Kayıt işte sonuçlara falan bakmaya gitti.
Nerede bakıyor?
Ya Alara ile çıktılar onlar. Beraber bakacaklarmış, öğreneceklermiş falan.
Demek o yüzden beni almaya gelmedi hastaneden.
Efendim?
Yok bir şey.
Kaç kaç Suat abim? Ne oluyor? Alaşa içtin mi?
İçmedim abi.
İyi hadi söyle iki tane. Dallı budaklı.
İki tane ada şeyi. Dallı budaklı.
Ne öyle?
Abi ben sana teşekkür edemedim. Onun için şey yaptım yani. Ya ben sana inandım, inandım. İnandım ben sana. Sen benim yuvam dağılmasın, ailem dağılmasın diye o gün hastanede annemin söylediklerini yuttun ya. Eyvallah.
Eyvallah. Söz verdim oğlum. İnşallah iyi olur. Eyvallah aslanım. Sen buraya teşekkür etmeye mi çağırdın beni?
Yok abi ben akıl soracaktım sana. Şimdi ben yaz başında Lara'ya bir söz verdim. Dedim ki İstanbul'da bir okul kazanırsan ben de geleceğim. Ama işte.
Ne yapacaksın orada?
Yani işte iş bulacağım abi. Bir sene daha hazırlanacağım sınava. Ama bu sefer adam gibi hazırlanacağım.
Nikah takıyı vereceğim mi?
Yok be abi. Ne yaptın?
Ama korktun ha. Gitme o zaman. Madem bu kadar korktun.
Abi söz verdim.
Söz verdin. Sen bu kızı seviyor musun?
Seviyorum tabii abi.
Bacağını sallayıp o zaman.
Hı?
Seven adam bir yere sallanmaz oğlum. Sen bu işi bir kere daha düşün ha.
Düşündüm abi, düşündüm. Ben kesin gidiyorum ya. Tamam.
İyi. İyi o zaman. Para?
Para yok. Para bulamadım. Abi Alara'ya söz verdim ben ya. Baban kabul etmezse ben okutacağım seni dedim. Kız benim için çok fedakarlık yaptı. Taş taşıyacağım, yine okutacağım.
Taş çok İstanbul'da. Annen ne diyor?
Daha söylemedim anneme de işte. Ne diyecek? 3 ayda 2 kere karakola düşmüşüm. Polisten saklanmışım falan. Olmadı abi ya. Ben Bodrum bana olmadı yani. Git hayatını kurtar diyecek. Ne diyecek? Abi bu ne?
Hayatını kurtarmaz da işte. Evde barkta emlakçıyı da kaptıracak da hallediverin.
Abi yok ben... Yok bu yüzden çağırmadım ki seni.
Biliyorum oğlum bu yüzden çağırmadığını. Sen al şunu, kur hayatını.
Abi. Mahcup etme. Olmaz.
Bak benim bacakta sallanmaya başladı ha. Oğlum sen şimdi şöyle bir sahne hayal edebiliyor musun? İç ada çayını iç. Şimdi ben bu parayı alacağım, cebime koyacağım. Kalkıp gideceğim buradan ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.